Elektrik ve doğalgaz borçlarının silinmesini içeren düzenleme ile ilgili araştırmalar ağustos ayının son günlerine doğru ilerlerken devam ediyor. 6 Şubat tarihinde Kahramanmaraş merkezli olarak meydana gelen iki büyük depremin ardından, deprem bölgesinde bulunan vatandaşların mağduriyet yaşamaması için çeşitli destek programları hayata geçirildi. Depremzede vatandaşlar, söz konusu destekleri yakından takip ederken yeni duyurular gelmeye devam ediyor. Bu kapsamda, 6 Şubat depremleri nedeniyle konutu ya da iş yeri yıkılan, evleri ağır ya da orta hasarlı hale gelen vatandaşların ödenmemiş doğalgaz ve elektrik borçlarının silinmesine karar verilmişti. Söz konusu düzenlemenin son başvuru tarihi uzatıldı. Elektrik ve doğalgaz borcu deprem bölgesi. Deprem bölgesindeki vatandaşlara yönelik hayata geçiren destekler merak ediliyor. Resmi gazetede yayımlanan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın olağanüstü hal kapsamında enerji tüketim bedellerinin terkinine ilişkin usul ve esaslar hakkında tebliğde değişiklik yapılmasına dair tebliği ile birlikte, deprem bölgesinde yaşayan, konut veya iş yeri yıkılan, evleri ağır ve orta hasarlı gelen ya da acil yıkılacak durumda olan vatandaşların elektrik ve doğalgaz faturalarına ödenmemiş bedelleri silinecek. Bakanlığın aldığı karara göre, başvuru süresi 1 Kasım tarihine kadar uzatıldı.